Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomda Brookhaven'da kaldırılacak olan ve unutulan bazı özelliklerden bahsedeceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın çünkü çok güzel bir video olacak. Hemen videoya başlayacağım, hemen anlatmaya başlayacağım ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Arkadaşlar biliyorsunuz bu tarz şeyleri yapmak çok kolay olmuyor. Videolarıma uğraşıyorum. Bu yüzden bu emeğimin karşılığı olarak bir beğeni bir de abone çok fazla olması gerek. Bunları yaparsanız gerçekten çok çok mutlu olurum diyorum ve hızlı hızlı anlatmaya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu videomda Brookhaven'daki unutulan ve kaldırılacak olan şeyleri göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle Brookhaven'da ya değiştirilen bir şey var arkadaşlar. Hatırlarsanız buradaki Otoshop. Bu Brookhaven'da unutulan tamamen Brookhaven'ın arkadaşlar artık ellemediği bir yer. Buradaki arkadaşlar Otoshop yani araba galerisi eskiden şuradaydı. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi şöyle bisiklete binelim. Şöyle hızlı hızlı göstereyim sizlere. Şimdi hatırlarsanız arkadaşlar Brookhaven'da bir güncelleme gelmişti ve bu güncellemede şuraya arkadaşlar belediye binası eklenmişti. Bakın tam buraya. Şuraya belediye binası eklenmişti. Ama burada arkadaşlar eskiden tam buranın olduğu yerde şuradaki araba galerisi vardı. Ve araba galerisinin arkadaşlar yerinin güncellemeyle değiştirilmesiyle birlikte büyük bir değişiklik oldu. Ne değişikliği oldu diye soracak olursanız bu araba galerisinin altında arkadaşlar gizli bir suçlu base'i vardı. Yani bildiğiniz arkadaşlar criminal, yani suçluların kaldığı bir mekan vardı, base vardı. Gizli bir üs vardı arkadaşlar. Şurada arkadaşlar bir tane temizlik fırçası vardı. Yani paspas mı diyeyim? Şundan vardı. Nerede abi? Aynen şundan bir tane vardı arkadaşlar burada. Ve üstüne tıkladığınızda şurada bir gizli bir yer açılıyordu ve yerin altına giriyorsunuz. Ben eski videolarımda zaten onları göstermiştim. Hani güncelleme geldiği gibi. Sonradan bir güncelleme daha geldi ve orasının yeri değiştirildi. Buraya getirildi. Ve üstüne üstlük bu gizli suçlu base'i tamamen oyundan kaldırıldı. Suçlu base çok güzel bir base arkadaşlar. Çok güzeldi. Hani temizdi, iyiydi. Ama ona rağmen neden kaldırıldı? Hiçbir fikrim yok. Ki arkadaşlar normal insanların da hani herkes bu konuda hala şaşkın ve hala arkadaşlar söylentiler dönüyor. Ne hakkında söylentiler dönüyor? Bu suçlu base'inin Brookhaven'ın bir yerinde gizli olduğu, daha doğrusu gizli olarak ekleneceği ve ileride tekrardan bu suçlu base'inin yani suçlu üssünün geri geleceğini söylüyorlar. Bu kesin bir şey diyebilirim çünkü bayağı bir söylentisi dönüyor. Bayağı bir kanıtları falan filan da var. Bulursam gösteririm ama yani bunun arkadaşlar hala söylentisi dönüyor. Bilmiyorum, sizce arkadaşlar bu suçlu üssü geri gelmeli mi? Farklı bir yere eklenmeli mi? Yoksa buraya tekrar eklenmeli mi? Yoksa gelmemeli mi arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Gelmesini isteyenler arkadaşlar videoyu beğenebilir. Oradan anlarım. Bence arkadaşlar kesinlikle gelmeli. Çünkü çok güzel bir yerde, dediğim gibi eskiden bir videomda göstermiştim. Çok merak ediyorsunuz da onu izleyebilirsiniz. Tabii o videoyu bulmanız birazcık zor ama neyse. Belki üşenmediysem birkaç görüntü koymuşumdur. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu tamamen unutulmuş bir şey. Bu arada buradaki motor da arkadaşlar su kullanılmıyor. Burada böyle motor var. Bu da çok ilginç bir özellik. Neyse, bu Brookhaven'ın unuttuğu bir şey arkadaşlar. Bunu tekrardan geri getirmeyi unuttu Brookhaven. Ve hala hiçbir türlü geri gelmedi. Buraya yaptılar ama altındaki base'i ya yapmayı unuttular arkadaşlar. Tekrar buraya getirmeyi unuttular. Ya da tekrardan eklemeyi unuttular. Bir şeyleri unuttular yani.
Bu şekilde. İkinci unutulan özelliğimiz şu arkadaşlar. Buradaki hatırlarsanız Theme Park mıydı? Bu Game Pass'in adı neydi ya? Aynen Theme Pack'miş, pardon. Theme Pack güncellemesi gelmişti. Ve bu güncellemeyle arkadaşlar son işte bir iki güncellemede yeni yeni şeyler eklemişlerdi buraya arkadaşlar. Bu güncelleme ne diye soracak olursanız Game Pass ile veya ücretsiz şekillerde bu şekilde arkadaşlar haritayı değiştirebiliyorsunuz. Kendinizde gözükecek şekilde haritayı değiştirebiliyorsunuz. Örneğin benim şu anda yaptığım gibi haritayı teknolojik yapabilirsiniz. Yarış pisti yapabilirsiniz. Şeker yapabilirsiniz. Her tarafı kamp yeri yapabilirsiniz. Hani Japon vari bir şeyler yapabilirsiniz. Askeri bir yer yapabilirsiniz. Aslında çok güzel bir güncelleme ama kimsenin arkadaşlar kullanmadığı, kimsenin kullanmayı aklına bile gelmediği ve Brookhaven'ın da buna tamamen unuttuğu ve artık yeni bir şeyler getirmediği bir şey, Game Pass arkadaşlar. 800 Robux veriyorsunuz. Çok fazla Robux veriyorsunuz. Kaç Robux'u tam hatırlamıyorum ama 800 olması lazım. Çok fazla Robux veriyorsunuz. Ona rağmen arkadaşlar Brookhaven artık buna yeni temalar eklemiyor. Bu da tamamen unutulan bir şey arkadaşlar ve kesinlikle ya oyundan kaldırılmalı ve insanlar Robux'u iade edilmeli ya da arkadaşlar tekrardan buraya tema eklemeye devam edilmeli. Çünkü böyle olmaz arkadaşlar. Yani Premium'a bile yeni araçlar geliyor, yeni şeyler geliyor, yeni evler geliyor ama Theme Pack'e, yani bu Game Pass'e hiçbir şey gelmiyor. Bu Game Pass'in ne eksiği var arkadaşlar? Sonuçta bu Game Pass'e de para veriyor yani insanlar. Ben de ödedim. Robux ödedim. O yüzden arkadaşlar kesinlikle tekrardan kullanılmaya başlanmalı. Şimdi onun dışında arkadaşlar hepinizin üzüleceği ve bazılarınızın bildiği bir özellik. Şu anda biliyorsunuz Brookhaven'da Cadılar Bayramı güncellemesi var. Yani gördüğünüz gibi şurada UFO var, etrafta bal kabakları var, böyle süsler var. Onun dışında yeni arabalar geldi. Burada gördüğünüz üzere 3 ve 4 tane araba var arkadaşlar Cadılar Bayramı'na özel. Buradaki şeker etkinliği var. Bunların hepsi oyundan kaldırılacak şeyler. Yani size demek istedim arkadaşlar, keyfini çıkarın. Çünkü Cadılar Bayramı güncellemesi Cadılar Bayramı bittikten sonra bir hafta sonra arkadaşlar kaldırılacak büyük ihtimal. Ve arkadaşlar buradaki bu süsler, bal kabakları, bu etkinlik ve hepsi gidecek. Peki hepinizin kafasındaki asıl soru, ben de bunu çok merak ediyordum, araştırdım, buldum. Hepinizin kafasındaki asıl soru ne arkadaşlar? Tabii ki bu arabalar, biz şimdi bu etkinlikleri yapıyoruz, bu arabaları alıyoruz, bu arabalar bizde kalacak mı? Hepinizin kafasındaki soru arkadaşlar kesinlikle budur. Bu arabaları arkadaşlar Cadılar Bayramı eventi bittikten sonra bunlar bizde kalacak mı? Çok merak ediyor olabilirsiniz. Hatırlarsanız önceden Cadılar Bayramı eventleri oldu Brookhaven'da yine. Geçen sene de aynı event oldu. Tamamen aynısı oldu arkadaşlar. Birazcık küçük farklılıklar vardı sadece. Geçen sene de oldu, bu sene de oldu. Onun dışında sadece Cadılar Bayramı değil. Örneğin Paskalya için de böyle etkinlikler vesaire oldu ve onlara özel de arabalar gelmişti hatırlarsanız. Yumurta şeklinde arabalar vardı. Belki hatırlarsınız. O arabalarda arkadaşlar şu anda elimizde yok. Ben onların hepsini almıştım ama şu anda gördüğünüz gibi yani envanterimde yok arkadaşlar. Hiçbir türlü kullanamıyorum. Ben bunları öğrendiğimde çok hayal kırıklığına uğramıştım ve çok saçma gelmişti bana. Çünkü arkadaşlar o kadar yapıyorsunuz, etkinlik yapıyorsunuz, eğleniyorsunuz falan filan. Güzel arabalarınız oluyor. Sonra bir anda onlar siliniyor. Ne anlamı kaldı yani? Madem ben sadece bir güncellemede kullanabileceğim. Çok saçma bir şey. Kesinlikle Brookhaven'ın bunu ileride düzeltmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani bu arabaları aldıktan sonra bize kalması gerektiğini düşünüyorum ve buradaki bu 4 arabada maalesef Cadılar Bayramı güncellemesinden sonra eğer Brookhaven bir fikir değişikliği yapmadıysa bizden gidecek. Bakın bu araba, bu araba, bu araba ve bu araba. Bunların dördü gidecek ve aynı şekilde arkadaşlar burada yeni bir Cadılar Bayramı'na özel bir şeker mi şaka mı şeyi eklenmişti. Gördüğünüz gibi çuvala eklenmişti. Bu geçen sene de vardı, bu sene de var. Aynı şey.
Ama arkadaşlar yine bu gidecek, Brookhaven'dan kaldırılacak. Bu arabalar da kaldıracak ve bu arabalar bence oyundaki en güzel arabalar. Özellikle şu yeşil araba bence oyundaki en iyi araba arkadaşlar. Bende şu anda bu yok ama bu var arkadaşlar. Oyundaki en iyi araba bence kesinlikle. Gördüğünüz gibi çok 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 iyi bir araba arkadaşlar. Kaldırılacak. O yüzden dediğim gibi keyfini çıkarın. Bunlar arkadaşlar çok iyi arabalar. Bence bunların kalkmaması lazım çünkü dediğim gibi gerçekten güzel arabalar. Oyundaki en iyi arabalardan birisi. Mesela bu ve örneğin şu yeşil canavar kamyon bu sene geldi arkadaşlar. Mesela bu 1, 2 ve 3. Bu üçü her sene geliyordu ama yeşil canavar kamyon sadece bu seneye özel geldi. Bu sene ilk defa geldi. Ve insanlar da bunu çok sevdi. Gitmesini istemiyor arkadaşlar ama maalesef bu da sanırım gidecek. Çünkü biliyorsunuz Brookhaven'da bir canavar kamyon var zaten, bakın şu şekilde. Aynen şu şekilde arkadaşlar bir canavar kamyon var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arabayı yeşil yaparak da kullanabilirsiniz ama işin kötü kısmı ne arkadaşlar? Bu araba premiumlu, yani premiumlu olduğu için çoğu insan kullanamıyor arkadaşlar. Robux veremiyor. Yeşil yapıp da kullanırsınız yoksa dediğim gibi. Ve arkadaşlar şu arabanın şu aşağıdaki Cadılar Bayramı arabasının görüntüsü gerçekten çok hoş. O yüzden insanlar gitmesi istemiyor. Bakalım Brookhaven tepkilerimize nasıl şey verecek. Jest yapacak yani. Sizce arkadaşlar bu arabalar gitmeli mi yoksa kalmalı mı? Bilmiyorum. Cadılar Bayramı'na özel sonuçta arkadaşlar, evet haklı yani Brookhaven'da birazcık. Cadılar Bayramı'na özel olduğu için gitmesi mantıklı. Ama bu etkinlikleri yaptıktan sonra bence bizde kalması lazım bunların ki bir değeri olsun hesaplarımızın vesaire. Bilmiyorum arkadaşlar, bakacağız, göreceğiz. Onun dışında arkadaşlar bu arabalarda bazı özellikler var. Mesela bu arabada. Şöyle bu arabayı çağırdım arkadaşlar. Çoğu kişinin fark etmediği, benim de ilk başta fark etmediğim ve yeni yeni fark ettiğim bir özellik var. Bu arabada arkadaşlar şöyle bakın, buraya bastığınızda, bu tuşa tıkladığınızda sadece bu arabaya özel olan bir özellik var. Gördüğünüz gibi burada şöyle bir yay işareti var. Bu yaya bastığınızda arabanız yukarı kalkıyor. Bakın gördüğünüz gibi yukarı kalkıp indirebiliyorsunuz. Bu diğer arabalarda yok. Ve tekere bastığınızda arkadaşlar, tekere bastığınızda ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Niye olmuyor? Aa, oyundan kilitlendim. Neden? Ne alaka? Oyundan kilitlendik arkadaşlar. Videoda ban mı yedik yoksa? Ne oluyor bir dakika? Arkadaşlar az önce değişik bir şeyler oldu. Bunu çözmeye çalışacağım. Neyse şimdilik bu videonun konusu değil. Şu arabayı tekrardan çağıralım. Bakın bu arabayı çağırdık arkadaşlar. Şöyle bu arabaya bindik. Dediğim gibi şöyle bir özellik var. Tekere basınca arkadaşlar tekerleri değişiyor artık arabaların. Gördüğünüz gibi bu şekilde tekerlerini değiştirebiliyorsunuz. Diğer arabalarda yok ama bu arabalara özel. Bu arabaya gördüğünüz gibi tekerlerini istediğim gibi değiştirebiliyorum. Bu arabaya ve canavar kamyona özel böyle bir özellik var. Bu arabada da var mı? Deneyelim hemen. Ha, bu araba bende yokmuş ki. O zaman şuna bakalım arkadaşlar. Şöyle çağıralım hemen. Şu arabaya binelim. Şöyle bakalım, bunda var mı? Yok arkadaşlar, bunda yok gördüğünüz gibi. Şu arabaya ve canavar kamyona özel böyle bir özellik var. Bu özellikle arkadaşlar Brookhaven'da ben bu konuda çok kararsız kaldım. Bakın bu özellik Brookhaven'da olması gereken bir özellik. Tekerleri değiştirme özelliği ama sadece bu arabalara özel getirmişler arkadaşlar bir seferliğine. Gördüğünüz gibi sadece bu arabalarda var. Diğer hiçbir arabada yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekil. Hani çok güzel bir şey. Kesinlikle bence bunun kalması lazım. Brookhaven'a herkes tepki yağdırıyor şu anda. Bu tekerlek şeyleri kalsın kalsın, işte bunu kaldırmayın falan filan diye. Ki kaldırmamaları lazım gerçekten. Çünkü çok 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 güzel bir özellik arkadaşlar. Ve olması gereken bir şey yani. O yüzden bunun kalması mantıklı olur arkadaşlar.
Brookhaven belki bizi şaşırtıp bunu oyunda bırakabilir ve ileride bu güncellemeyi getirebilir ya da arkadaşlar kaldırsa bile. Hani ileride bu güncellemeleri getireceklerine bir jest olsun diye de bunu şimdiden bu arabaları özel getirmiş olabilirler. Bilmiyorum. Göreceğiz arkadaşlar sonraki güncellemelerde. Neyse, o zaman bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Bu video bu kadar olsun. Daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu kadardı ve hoşça kalın.